Ha, sıcak yaklaşmam. Ben sert mi yaklaştım biraz? Kız değilsen atıyorlar. Bu ne ya? Alo, orası bilmem kaç 013 mü canım? Oğlum siz nerenin Kamerun'dan mı katılıyorsunuz? Alo. Sesim geliyor mu? Ses. Ses. Sesim geliyor mu? O bayrak ne oğlum? Kamerun'dan mı katılıyorsunuz? Konuşsanıza.
Önemli değil.
Önemli değil. Peki.
Need ammo.
Efendim.
Birlikte.
Numara çıktı.
Heh, selamun aleyküm takım. <clears throat>
Aleykümselam.
Nereden katılıyorsun kral?
Karı Yüksekova.
Yüksekova. O bayrak ne ya? Kamerun bayrağı o.
Ha biliyorum.
Ne? Yazı çekve.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Rast.
Tokyo'ya gideceğim.
Ulan random bayrak mı konulur lan? Ne bayrağı oğlum o? He?
Kamerun bayrağı. Kamerun.
Yemeyin lan beni Kamerun Mamerun. Ne bayrağı oğlum o?
Ya sen yalan abi. Sana ne?
Saman ye. Daha doymazsan gel beni ye. <laughs> Duydun mu?
Çok komik. Çok komik.
90'lar koçum bu. Senin yaşın yetmez.
Oğlum biz Kürt Kürt.
Ne diyorsunuz oğlum?
Tane başı.
Mikrofonunuza sıçayım ya.
Ben seni ana.
Bak ana bacı karıştır.
Ya sen berbat havetim zevra mala.
Bak ana bacı karıştırmayın, alırım ayağımın altına ha.
Mabina mala.
Bak.
Ya raz bijta.
Bokumu yersin.
Raz bij ma çi xeber
Ya bu ne abi bunlar ya?
Haber. Sen ya.
Akraba küfür olmasın ha. Tamam mı? Anlamı.
Abi bir sus amına koyayım ya. Bir sus ya, bir sus Kürdüz tamam anladık sus tamam sikik.
Oğlum o ne? Oğlum ben sana küfür etme diyorum, bak hala yardırıyorsun ha. Alırım ayağımın altına ha. Bak kırarım senin o.
Gel de al.
Yakut sen misin? O Yakut gibi kırarım kafanı ha.
He he.
Bokumu yersin ha.
Küfür. Benim oyunumda küfür
Gel.
Getirme beni oraya gel.
edilmeyecek. Benim oyunumda küfür edilmeyecek oğlum.
Rahatsız, oğlum rahatsızsan siktir git beni deli etme sikik.
Bak hala küfür ediyor. Bak alacağım ayağımın altına ya.
Bokumu yersin.
Kara
Ben bunları patlatırım ya. Ben bunları patlatırım. Dur sen dur. Bak şimdi bak. Şu benzini ver abi.
Yeter.
Pingamravu.
Alo, toplan toplan, şuraya malzeme atacağım.
Yakmaz.
Toplan. Gel gel.
Hamşa.
Şurada bir şuraya bir eklentiler atacağım.
Hemen aşağı sus sus.
Gel böyle. Dur lan. Dur bir dakika.
Temiz.
Bomba mı atacaksın? Biz terörist miyiz?
Hayır be, ne bombası be. Gel şöyle malzeme vereceğim.
Ya mo de benzine bak. E benzine bak.
Lan ne oluyor?
Hop.
Niye böyle bir şey yaptın?
Oldu mu orospu? Sen yapacaktın lan.
Oğlum niye öyle bir şey yapayım? Liyakatım mı düşsün?
Bak sikerim ha. Göt.
Senin yaşın kaç?
Velet.
Sen bir yaşını söylesene ya kardeşim. Yaşın kaç senin? Ha?
28. 28.
Sesin 10 gibi geliyor.
Sikerim ha. Düzgün konuş.
Ha şimdi sesin 10 gibi geliyor deyince mi alındın yani? Burada ana bacı gidiyorsun.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Senin yaşın 10 mu?
Sokmuyor.
Ne onu lan?
Senin yaşın 10 mu?
Yavşak.
Oğlum
Bak düzgün konuş diyorum ha.
adamın bug'ını buldum lan.
Canımı sikerim.
Adamın bug'ını buldum. Dur.
Bak bu kötü ya.
Senin yaşın 10 mu?
Ne onu lan? Düzgün konuş lan.
Sokmuyor. <laughs> Ben Tolgay Gol.
Senin yaşın 10 galiba. 10 10. Anladım ben ya. Tamam. Desene kardeşim başta. 10 yaşındayım diye.
Oğlum bozuşuruz ha.
Sen beni bu konuya yeni söylesene baştan.
Sikik. Yavşak.
On değil 14.
Bozuşmazsak ne olur lan? Bozuşursak ne olur? Bozuşmazsak, bozuşmayalım.
Sus lan bebe. Bana kız.
Sus lan uçen.
Bebe. Yavşak.
Ya sen bak 28 yaşındayım diyorsun.
Gevşek.
Şu ağzından düşen küfürlere bak ya. Terbiyesiz adam.
Sen kendine bak. Sen ben 30 yaşındayım diyorsun.
Lan.
Seni söylediğin gıyeme bak.
Ben yaşımı söylemedim ki sana. Hıyarto.
Düzgün konuş diyorum orospu.
Bak ne dedin? Sen beni bokumu yedin.
Oğlum ben düzgün konuşuyorum. Siz başlattınız oğlum bu savaşı.
Umate. Ya
Oğlum sen
Hadi.
Murad bijit خط باشه کم.
başladın ha. Kesme beni orası.
ايش باشه. ايش باشه.
Fazla gazozu olan var mı?
Gazoz.
Dükkanda var.
Panda olabilir.
Dükkanda var. <laughs>
<laughs>
Yarramiye. Orospu çocuğu.
Oğlum bu ne terbiyesizlik. Hiç aile terbiyesi almadım.
Ne konuş?
Hak.
Bak bomba atıyor bana orospu çocuğu.
Ben atmadım. O biri attı. Öbürü attı. Bana attı. Atmayın atmayın. Tamam anlaşalım. Gel gel anlaşalım. Adamlar geliyor. Kaç, adamlar geliyor.
Tabii ki anlaşacaksın.
Bot. Bot benimdir.
Al.
Bot benimdir.
Al geldim hele.
Abi aman sikeyim.
Nerede adamlar?
Bokumun içinde.
Sikte be be baçe.
Adamlar nerede?
Adamlar nerede Yakut?
Öldü de.
Ya bir sus ama.
Allah'ım maşallah.
He, neredeler?
O demek ne bu? Tamam bitti bitti.
Öldü öldü.
Bitti mi adamlar?
Oh.
Bir gazoz ver bakayım.
Bitti bitti.
Bir gazoz ver bakayım.
Gel gel buraya gel.
Dükkana mamem ne? Gazoz amcamın dükkanında var. İstersen sana yollayayım.
O gazoz nerede ya?
Oğlum siz ne kadar komiksiniz lan.
Ha en son dükkandaydı.
Ha verdi. Eyvallah.
Ha,
Sağ ol bari.
Bomba atarım ha.
765 mi? Yani ya bu.
Ya şu sesi ince olan kardeşlerim bir konuşmasın ya. Bu nasıl bir ses ya?
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Abi biriniz götünden konuşuyor, biriniz incecik. Bu ne abi? Beyin şeyi geçirdim ya, yeter ya.
Orospu seni de suyun altından geliyor sanki beynini yiyor.
Oğlum birinizin sesi çok ince, birinin çok kalın oğlum. Bunun bir ortasını bulun. Olmadı bu arkadaşlığı dağıtın, bu ne ya? Böyle takım mı olur ya?
Gelirsen var ya.
Kafa bırakmadınız ya.
Bombayı sana sokarım ha, deli etme.
Tamam tamam atma, tamam bomba falan atma, tamam.
Deli etme.
Tamam tamam bomba atma. Anlaştık.
Düzgün konuş. Tamam düzgün konuş.
Düzgün konuşsun ha.
Siz biz konuşmayacağım konuşmayacağım tamam.
Bir daha konuşacak mısın? Bomba atarım ağzına.
Bir saattir şey yapıyorsunuz burada ana.
Ayak sesi geliyor. İki tane. Siktiler amına koyayım. Ya geliyorum geliyorum.
Sakin ol şampiyon.
Ya geliyorum, kusura bakmayın arkadaşlar.
Bak sakin medefe mide ya bu. Haydi medefe yos ama yos.
Sikik.
Uy tuju kuştu. Muguta tahana hoba.
Adamı. Mugoli drop shot'a geldi.
Gel bir numara gel.
Geliyorum geliyorum.
Alo.
Temiz.
Geç şöyle, gel böyle gel böyle gel böyle.
Tamam tamam anlaştık artık. Küfür yok. Helal.
Aa, ne oluyor lan?
Yamu atmetim yamu yamu yamu. Orospu çocuğu.
Ne oldu lan? Aa!
Beni kaldır, beni kaldır
Bu
Oğlum sikim orospu
ölüyorum.
böyle patlıyor mu bu?
çocuğu.
Bu böyle patlıyor mu?
Sen dur lan.
Patlıyormuş. Ben bilmiyordum patladığını. Bu özellik yeni geldi son güncellemeyle.
Ha pasif eken, pasif eken.
<laughs>
Oğlum bu sen yerinde kalkarsa orospu çocuğu.
Pasif oynamaya
Oğlum bak adam olun, adam olun, bir daha küfür etmeyin.
Ananı sikim orospu çocuğu.
Şimdi yürüyün lan lobiye. Yallah lobiye. Bir daha adam olacaksınız, küfür etmeyeceksiniz, tamam mı? Sıçarım ağzınıza ha.
Orospu çocuğu sen yeni başlamışsın lan yavşak.
Kaybol lan.
Ananı sikeyim.
Kaybol lan. Velet.
Dondun mu? Dondun.
Of be, kafama sıçtılar ya, bu ne ya? Böyle işte yaparlar adamı, öyle küfür etmeyeceksin işte, akıllı olacaksın. Hala buradalar mı bunlar? Hala burada mısın?
Oynasana.
Hala burada mısınız lan siz? Kaybol lan.
Orospu çocuğu sikerim ha.
Oğlum bak kaybol kaybol. Hadi yallah yallah lobi.
Sen dondun dondun oynasana oynasana oyununu oyna.
Next one, next one. Next one, next one. <laughs>
Oyununu hı?
Az önce küfür ediyordunuz. Bu o küfürlere...
Çocuğu.
Oh my god. Helal. Helal. Çok güzel şeydi. Dur bakayım. Orada beni gördü mü? O nasıl gördü o kadar hızlı?
Bana bir KNT lazımdı. Çüş, bu ses ne lan? Kulaklar GG. Nasıl oraya tutuyor abi dürbünü? Dur bakayım. Ha, şuradan kafamı mı gördü? Güzel, güzel. Güzel vuruş.